Ekonomi belli zaten, hani dünya genelinde böyle.
Dünya genelinde. Diğer ülkelerde de mi böyle?
Ya. Öyle diyorlar.
Vay vicdansızlar diyor. E sen niye zam yapıyorsun o zaman ya? He? Yapsana madem emeklinin maaşına otuz kağıt. He?
Ne emeklisi, kız olmazsa sokakta kalacağız.
Vallahi mı?
Bir AK Partici olarak.
He, AK Partilisin.
Evet ama e, şu dönemi bir e, göz geçirirsin.
Aha. Kim geçirecek?
Herkes aç.
Biliyorsun Erdoğan'ın kim olduğunu.
Evet, maalesef biliyorum.
Dünya lideri Tayyip'e de diyorlar. Diğer ülkelerin liderlerine de dünya liderleri vardır. Dünya lideri yoktur.
Ücret kadar ev kirası ödemek zorunda. Neden onunla geçinemiyoruz? Açlık sınırı asgari ücreti aşmış.
At, al onu oradan.
Neden yani hani neden böyleyiz?
Merhaba. Türkiye'nin gündemi ekonomi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar var. Geçen hafta, hafta sonu, hafta içerisinde ve biliyorsunuz muhtemelen gördüğünüz kiracılarla ilgili bir açıklama yapmıştı. Ev sahiplerini vicdansızlıkla suçlamıştı Sayın Erdoğan. Sanki bir muhalefet lideri gibi, muhalefetmiş gibi bu açıklamaları yaptı ve buna paralel dedi ki ev sahiplerinin ümüğünü sıkacağız dedi. Vatandaşa bugün bunları soracağım. Bakalım vatandaşlar neler söyleyecek. Sorayım mı abicim? Ev sahibi misin, kiracı mısın? Kiracın var mı, ev sahibiysen bilmiyorum, onu soruyorum bugün.
Ev sahibi.
Kiracın var mı?
Yok.
Yok. Şimdi bu ev kiracısı olan ev sahipleriyle ilgili Sayın Erdoğan hafta içerisinde bir konuşma yaptı.
Evet.
Duydunuz belki.
Duyduk.
Vicdansızlar dedi.
Tabii, tabii.
Ümüklerini sıkacağız dedi.
Evet. Bu zamana kadar neredeydiler?
Sormak lazım değil mi? Soruyorsun zaten vatandaşa.
Tabii. Bu zaman. Bu zamana kadar neredeydiler?
Niye Bu ev sahipleri keyiften yapmıyor herhalde bu zamları.
E tabii yapmıyor. Sen zam yapıyorsun, ev sahibi de yapıyor. Bu, bu, bu kadar. Ben bunu senelerdir söylerim. İlk sendikalar başladığında millet ki bizim daha evvelinden kiracı sormazdı bile, ev sahibi sormazdı yani. Yaparsan yapıyordun, yapmıyorsun. E şimdi sen her şeye zam yaparsan ev sahibi de yapacak tabii haliyle, haklı yani. Ha, ama ha vicdan tabii ki biraz da ev sahiplerinde de vicdan. Şimdi asgari ücretli adam çalışıyor on bin lira. Sen kirasını yirmi bin lira istiyorsun. Bu da vicdansızlık.
Vicdanlı olması gereken iktidar değil mi?
Orası tabii muhakkak. Sen
Şimdi bir de şöyle bir şey var ya, bu bunu konuşurken, bu konuşma yaparken Sayın Erdoğan sanki muhalefetmiş gibi konuşuyor.
Evet, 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 evet.
Ülkeyi o yönetmiyor mu ya?
Hani, hani hayır işte gayet basit yani. Ne vay vicdansızlar diyor. E sen niye zam yapıyorsun o zaman ya? He? Yapsana madem emeklinin maaşına otuz kağıt. He? Asgari ücret yapsana otuz kağıt bakayım. O zaman yapsın tamam ama hadi yirmi kağıt yaptın ev sahibi de. E sen işçiye verme, memura verme, emekliye verme. E petrole zam yap, ona zam yap, buna zam yap. Ondan sonra ev sahibi de zam yaptığı zaman vicdansız oluyor. Var mı öyle bir hikaye?
Bulduk abi. Gabar'da petrol bulduk.
Petrol buluyoruz, doğalgaz buluyoruz. Şimdi bu arada
taşıma doğal... taşıma suyuyla değirmen dönmez. Geminin ortasına koyarsın bir tane.
Varil içine koyarsın. Önceden e, on Kasım'larda heykele koyardık. Mesela içine mum, şey kül, gaz can dökerdik. O meşaleler yanardı. Aynı durum, aynı durumu gemide yaptı ama bu millet uyanmadı.
Ne yapıyorsun ya?
Yani, ne oldu?
Dayı ne yapıyorsun ya?
<laughs> Üstümüze geliyor adam ya.
He.
Kenara mı alın?
Üstüme, üstümüze çıkıyorsun ya.
Bir, bir, bir sorsana, bir söylesene abicim ya.
Tamam.
<laughs> Dur olsun, boş ver tamam.
Kendine gidiyor ya.
Neyse
Yani
Aa, adama bak
şimdi
ne oldu?
ya.
bir, bir dakika Bilal, olsun tamam, önemli değil. Bakmıyor adam ya. Simit çek şöyle, çek şöyle göstereyim ne olduğunu millet bilsin. Kesin simit şeyi <laughs> adam haber vermeden az kalsın üstümüze çıkıyordu ya. Bilal abiniz az kalsın ezer.
E, eziyor bizi,
Yani
<laughs>
görmüyor musun ya?
böyle, durum böyle, durum böyle yani. He.
Şimdi e, yani e, gidişatı böyle görüyorsunuz.
He.
Diğer taraftan da Diyanet'in iki bin yirmi dört bütçesi açıklanmış. Bilmiyorum gördünüz mü?
Vallahi şimdi bak şimdi, e, şimdi ya şimdi ya günaha gir, giriyoruz ya.
Yüzde yüz elli bir artmış. Gel.
Dinayet seni beni hacca gönderiyor. Paran varsa gidebilirsin. yüz seksen yüz doksan bin lira nedir bu ya? Nedir bu yani?
Bu arada o para kime gidiyor?
Arada dinayet, şimdi bakın, şimdi bakın şurada bakın Ümreciye var.
Suudi Arabistan'a gidiyor biliyorsunuz.
Kaç tane acanta var.
Aha.
E bunun etrafı hep acanta. Ümreye, bir ümre olmuş o kırk elli milyon liraya. Ne ne? Millet artık hacı da yapmayacaklar. Hoca da, ha hoca, hoca olacak.
Giden gidiyor ya.
İmam hatiplerden boyuna bir sürü hoca çıkacak. Ama hep palavra hocalar çıkacak.
Çıkıyor zaten ha. Ha, anladım abi.
Yani cübbeliler gibi böyle milleti kandırmalılar.
Anladım.
Ama yani bu durum böyle yani. Her şeyden evvel e, iktidar insaflı olacak ki ev sahipleri de.
Teşekkür ederim abi.
Ha arkadaşlar her şeyde iktidar söz sahibi olacak. Cinayet mi istiyorsun arkadaş? At, niye öldürüyorsun sen benim vatandaşımı? Veriyor muhabbet hapsine. Adama cinayet işliyor. Üç gün sonra bir bakıyorsun nerede?
Gazeteciler, eleştiren gazeteciler içeride.
He? Eleştiren gazete. İçeride tabii canım işte. Yani, ya beni bile görseler beni bile alırlar yani. Ne eleştirdim çünkü. Hani konuşmayacaksın yani.
Anladım.
Tamam mı? Vallahi bilmiyorum hani yok komünist ülkeler falan. Komünist ülkeler herhalde bizden daha iyi. Bence öyle tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim. Gerçi o komünist de kalmadı artık.
<laughs> Ya o şekilde diyorlar da. Ha.
Anladım, eskiden de abi.
Hadi görüşmek üzere.
Ekmek almışsın. Ne aldın? Limon aldın.
Limon aldım, kabak aldım.
Bir sürü. Ne kadar abi? Ne kadar tuttu bunlar?
Bunlar vallahi iki yüz, iki yüz lira falan tuttu.
iki yüz lira tuttu ekmek. Ha, bu değişik ekmek değil mi?
Ekmek, bu değişik ekmek.
Aha. Kaç para?
yirmi beş lira bu, bu da on altı lira.
Aha. Oh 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 maşallah.
Evet, iyi.
İyiymiş ya. Ucuzmuş. <laughs> Normal diyorsun.
Normal, normal, normal.
Nasıl gidişat abi?
Gidişat, ya ekonomi belli zaten, hani dünya genelinde böyle.
Dünya, dünya genelinde. Diğer ülkelerde de mi böyle?
Ya öyle diyorlar, bilmiyorum.
Ha diyorlar, sen bilmiyorsun.
Ha.
Sadece duyduklarını söylüyorsun.
Duyduklarımı söylüyorum ve kardeşim de orada, aynısı Almanya'da.
Nerede kardeşin? Almanya'da. Kötü müymüş orada diyor.
Orada da kötü diyor, Niye buraya gelsin ki?
Abi niye gel gelsin buraya, niye gelmiyor? E ama kötüyse orası.
O düzeni orada kurmuş düzenini ama.
Ha düzeni orada orada kurulu düzeni var abi.
Düzeni orada. Evet, kurulu düzeni var, evet.
Düzen var. Seni götüremedim oraya.
Ben gitmek istemedim. Ben çalışıyorum burada.
İstemedim yani.
Ben geçiniyorum. Benim hani ben devlet memuruyum.
Evet.
Benim iyiyim.
Devlet memurusun.
Evet.
Emekli oldun mu?
Yok, olmadım.
Ama tamam, o zaman çok uzatmayalım seninle.
Ha, tamam.
Tamam. Devlet memuruysan sıkıntıya düşme. Pahalı biraz galiba ha?
Ha, burada her şey pahalı.
Vallahi ama.
Herhalde.
Nasıl, emekli misin? Geçinebiliyor musun?
Ne emeklisi? Kız olmazsa sokakta kalacağız.
Vallahi mı? O kadar kötü yani.
Herhalde.
Evin kira mı kendinin mi?
Kira on iki milyon.
Kira on iki bin lira kira veriyorsun. Eyvah eyvah. Erdoğan sizinle ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki ev sahipleri için onların dedi ümüğünü sıkacağız dedi.
Hı.
Vicdansız dedi.
E, sıkmıyor ama.
Sıkmıyor mu? E, lafta, lafta mı kalıyor?
Hayır hayır. Lafta kalıyor.
Ne olacak peki?
Konuşuyor orada boşuna.
Gel ablacığım bakma öyle gel. Gelme oraya.
Nereye yapıyor röportajı?
Kiracıymış abla, şimdi de onu soruyorum.
He.
Erdoğan dedi ki bu e, ev sahiplerini dedi vicdansız dedi, ümüklerini sıkacağız dedi.
He.
Evet, atıyor atıyor.
Atıyor mu? Sıkar mı?
Vallahi sıkar mı sıkmaz mı bilmiyorum da.
He.
Ee, bir AK Partici olarak.
He, AK Partilisin.
Evet, ama e, şu dönemi bir e, göz geçirirsin.
Oy veriyorsun. Aha. Kim geçirecek?
Herkes aç.
Aa, bir dakika ablacığım, dur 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 bir saniye dur dur. <laughs> Şimdi herkes aç diyorsun.
Herkes aç.
Erdoğan sanki iktidar değilmiş gibi, ülkeyi başkası yönetiyormuş gibi bu şey vicdansızlar diye söylüyor. Şey için, Erdoğan şey için, ev sahipleri için.
Kim diyor onu?
Sen kiracı, kiracı mısın?
Evet, vicdansızlar.
Ama bunu tamam da buna çözüm
Vicdansızlar. Vicdanlı olsalar iki milyardan on milyar yapar mı bir evi?
Tamam ablacığım da bunlara kim sorun çö- bu sorunu kim çözecek?
Ne bileyim kim çözerse çözsün.
Ülkeyi kim yönetiyor?
<laughs> Bana ne?
Dur be var ya, iki şey, ülkeyi kim yönetiyor?
Ülkeyi Erdoğan yönetiyor.
E ama bu çözmesi gerekmiyor mu bu sorunları?
Erdoğan ne yapsın? Ev sahiplerinin ibini mi söksün?
Öyle dedi, ümüğünü sıkacağım dedi. <laughs>
İnşallah sıkar. İnşallah sıkar.
Kızlar sorayım mı size? He?
Ne soruyoruz?
Nasılsınız?
İyisiniz, nasılsınız?
İyidir.
Neyi?
Arkadaşların sattı seni, gitti.
Evet ya, sattılar.
Ka- yaşın kaç?
Ona, on yediyim ben.
on yedi. Yayınlayacağız. Gidişatla ilgili soruyoruz, ekonomiyle ilgili. Nasıl görüyorsun gidişatı genç olarak?
Tamamdır. Görmüyorum.
Eviniz kendinizin mi, kirada mısınız?
Kiradayız ama Mudanya'da da evimiz var.
Ha, Mudanya'da, ha, Mudanya'da eviniz var, yazlığınız var.
Evet. Hı hı.
Burada kirada oturuyorsunuz.
Evet.
Erdoğan da dedi ki, biliyorsun Erdoğan'ın kim olduğunu.
Evet, maalesef biliyorum.
Biliyorsun değil mi? <laughs> Maalesef biliyorsun.
<laughs> Maalesef.
Bu ev sahipleriyle ilgili dedi. Bunlar dedi fiyatları artırıyorlar. Bunlar vicdansız dedi. Ümüklerini sıkacağız dedi bunlar.
Ya belki belki de o şeysi olabilir ama ben bilmiyorum, sevmiyorum ya.
Niye sevmiyorsun? Dünya lideri be.
Ben sevmiyorum.
Öyle diyorlar.
Abi saçmalama.
Ben demiyorum. Tabii şey, ben biz demiyoruz.
Pardon.
Şey, seçmeni diyor.
Yok demesin abi.
Değil mi? Aynı zamanda aynı zamanda B O P eş başkanı biliyorsun, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı.
Abi o konuşmasın. Konuşmasın. Aa. Ne güzel. <laughs>
Ben demiyorum bu arada. Ha, öyle diyorlar seçmeni.
Tabii ki şimdi şöyle bir dünya lideri diyebilirler. Çünkü Türkiye'de tabii ki dünyadan bir ülke.
Ne?
Dünya lideri çok büyük bir ünvan ya da çok büyük bir lakap değil.
Ya dünyanın lideri yok zaten ya dünyanın herhangi.
Hayır, dünya lideri Tayyip'e de diyorlar. Diğer ülkelerin liderlerine de dünya liderleri vardır. Dünya lideri yoktur. Olsa da zaten Tayyip Erdoğan değil, Amerika'nın lideri olurdu.
Anladım.
Şimdi e, eviniz kendinizin mi, kirada mısınız?
Kira.
Kira. Şimdi sizinle ilgili Erdoğan bir açıklama yaptı hafta içerisinde, duydun mu bilmiyorum.
Evet.
Bu ev sahiplerini eleştirdi.
Hayır.
Vicdansızlık dedi.
Evet.
Bunun ümüğünü sıkacağız dedi.
Ev sahipleri.
Ama bunun sorumlusu kim? <laughs>
Ev sahipleri durup durup bir gün uyanıp da ya ben çok zenginim ama biraz daha zengin olayım da kiraları arttırayım demiyorlar.
Şu kiracıları biraz daha ezeyim demiyor herhalde.
Ezeyim demiyorlar.
Aynen öyle.
Bunları sürükleyen
Ekonomi kötü.
Ekonomi kötü. Adamlar ne yapsın?
Enflasyona göre para yükseltiyorlar.
Çıkaracak tabii kirayı.
Enflasyona göre.
Haklılar.
Aynen öyle. Ekonomiyi bu seviyeye getirenlerin suçu zaten yani. Kiracıyla ev sahibini karşıya karşıya getirenler.
Yani her ne kadar hani şimdi kira alanların
Haksız olan yani ev sahipleri değil kesinlikle bu arada.
kira alanlar
Ama Erdoğan sanki muhalefetteymiş gibi konuşuyor bazen.
Bazen öyle oluyor. Böyle bir konuşmaları var. Mesela geçen bir kadın şiddete uğramıştı. Dedi ki hani işte bu durumları kınıyoruz falan yaptı. Öyle bir konuşacak dedim ki bu adam muhalefet lideri herhalde yani. Bir şaşırıyor insan. Garip bir sistem.
İşte ama muhalefet göremeyince bari onu da ben yapayım diyor.
Aynen öyle çünkü muhalefet hiçbir şey yapmıyor yani. Durup izliyor.
Kesinlikle haklı.
Hepsi beraberler zaten. Bayağı iyi takılıyorlar, anlaşıyorlar. Olan bizlere oluyor yine zaten.
Yani
Ama kızlar e, bu hayat pahalılığını dış güçler yapıyormuş.
Evet, Almanya falan bizi çok kıskanıyor yani. <laughs> Hepsi bizi kıskanıyor.
şimdi siz e, öğrenci misiniz?
Ben tarih öğretmeniyim.
Ha, öğretmensiniz.
Evet.
Ben de öğretmenlik okuyorum, son sınıfım.
Eğitim, siz de öğretmensiniz. Peki yani eğitimci olarak nasıl görüyorsunuz bu gençlerin hali ne olacak? Bak bunlar öğrenci.
Abi yani
neyimiz, bir dakika neyimiz var yani, saçımız mı bozuk?
Ya hayır, şey anlamında söylüyorum. Umut umutvari anlamında,
Kovalayan,
Yok abi.
umutsal anlamda.
kovalayan, kovalayan gencin umudu vardır abi.
Kovalayan, kovalayan gencin umudu.
Tabii ki de, tabii ki de.
Her
Ekmeğidir.
Umut kalmadı gençlerde. Tüketti yani son seçimde.
Bak ama genç diyor ki kovalayan yani takip eden, çalışan, mücadele eden var.
Ya biz çok çabaladık, çalıştık ama olmuyor yani. Ben yirmi beş yaşındayım, başka
Ne?
Ben üniversite öğrencisiyim. Bilgisayar programcılığı okuyorum iki sene. Ama kendim kovalıyorum yani. Hani efendim?
Bursları mı kovalıyorsun?
Hayır, bursları
Burs falan mı kovalıyorsun?
Ne? Ne?
kovalamıyorum. İş kovalıyorum evet şu an.
Ha, tamam.
Aynen işte seni kovalamak zorunda bırakıyorlar. Almanya'da bitirdiğin zaman okulu işin hazır. Burada Türkiye'de hangi öğrencinin işi hazır?
Anladın mı?
E şöyle
Bak.
kovalamak bu yani.
Kovalamak seni seni kovalamak zorunda bırakmamalı.
Bir iş için çabalıyorsun.
Anladın mı?
Ne?
Hani Almanya bizi kıskanıyor.
abla bir, bir şeye mecbursunuz.
Adamın cebindeki para senin on katı.
Yaşınız kaç bilmiyorum ama bir şeye bir şeye mecburuz. Bir şeye mecburuz.
Öğretmen ablan öğretmen.
Yani bunu yapmak zorundayız.
Bir de bizi niye mecbur bırakıyor bizi onu demek istiyor.
Aynen.
Türkiye şartları. Türkiye şartları.
Hocamız diyor ki duydun mu güzelim? Neden bizi buna mecbur bıraktılar?
Evet. Yani neden böyleyiz? Neden mecburuz? Neden insanlar asgari ücret kadar ev kirası ödemek zorunda? Neden onunla geçinemiyoruz? Neden onunla geçinemiyoruz? Açlık sınırı asgari
Bak bir de yere
Atma onu,
ücreti
atıyor,
onu atma,
aşmış.
görüyor musun?
atma, at. Al onu oradan.
Neden yani? Hani neden böyleyiz? Ama tabii kovaladıkça insanlar bir yere varabileceğini düşünüyor ama sorun gençleri kovalamak zorunda bırakanlarda.
Bu kadar oy verenler nereden diye merak ediyoruz değil mi?
Biz de konuşabilir miyiz?
Buradan toplanıyoruz. Herkes mutsuz ama oy vereni var. Neden oy vereni var? Bütün kanallar iyi şeyleri gösteriyor.
Oy verenler abi zaten gençler olmadığı için, genelde yaşlı topluluk olduğu için, yani yaşlı topluluk zaten belli bir süre sonra yaşlanıyor ve e, ölme süresine geldikleri için işte bir yaklaşık yirmi sene sonra bizim neslimiz de oy kullanmaya başlayacak. O dereceden sonra da artık şu anki hükümet olmaz diye düşünüyoruz.
Anladım.
Çoğu yaşlı kesim de şey diye düşündüğünü düşünüyorum. Şahsi düşüncem bu benim. Hani zaten bu zamana kadar böyle geldik, bundan sonra da böyle gitsin. Hani iktidar değişmesin, düzen bozulmasın mantığında.
Bir daha abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu ülkenin gençleri hani şey yapıyorsunuz, hani gidip diyorlar e, ülkenin gençleri terörist falan filan. Tamam okey de bu ülkenin öğrencileri o kadar dört sene okuduktan sonra belki daha da fazla artı master'ını yaptıktan sonra neden gidip de A yüz bir'de, BİM'de, Özer'de çalışmak zorunda kalıyor? Bunu madem çok büyük hani e, işte ne bileyim ülkenin şeyin büyük devleti olarak görüyorsunuz, hani şey yapıyorsunuz ama hani neden yani neden çalışmak zorunda kalıyorlar? Madem öyle o kadar adam okuyor, e, işte ailesi her ne kadar zor durumda olursa olsun o parayı yolluyor, gerekirse kredi çekiyor. O çektiği kredi ki e, üst bir düzeyde ödüyor. Bunun da bir şeyi var.
Bir de
Ama neden gidip Özer'de çalışıp ya da BİM'de çalışmak zorunda kalıyor?
ya da yurt dışına gitmeyi hayal ediyor, planlıyor. Bir de o var değil mi?
Evet, ben de öyleyim mesela. Ben e, tercümanlık okumayı düşünüyorum dil üzerinden. E, ülkemi çok seviyorum. Evet ki e, sonuna kadar da Atatürkçüyüm ben. Ama yani ben bilmiyorum, ben bu ülkenin gidişatında çok bir şey göremiyorum ki neden bazı insan topluluğundan dolayı e, ülkemiz gelişemiyor. Gerçekten gelişemiyor. Mesela ben şey düşünüyorum, ben şimdi gideceğim Türkiye'de okuyacağım. Okey tamam, e, ailem ödeyecek, üniversiteye gideceğim, yapacağım. Ama ben burada kalırsam benim de sonum aynı BİM'deki A yüz bir'de çalışan yok olmayacağım.
Kasiyer olacağım diyorsun sen. Ha yani kalırsam böyle olacak diyorsun yani.
<laughs> Evet, böyle olacak.
O kadar lüks bir ülkede yaşıyoruz ki üniversite mezunları bile kasiyer, öyle düşünün yani abi.
İş bulamıyorlar.
Üniversite mezunu diyorsun.
Neden bulamıyorlar? Ülkemize o kadar şey yapıyorlar. Hani.
Gel ablacığım sen de bitirelim. Tamam bak alkış aldın o kadar. O zaman bitiriyorum arkadaşlar. Kızlar ha bir şey mi ekleyeceksin?
Bir son bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyle söyle söyle.
Ee, abi ben şu anda e, ülkenin başındaki ülkücü olarak, milliyetçi olarak geçinen hiçbir siyasetçinin ülkücülükle ve milliyetçilikle pek bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü arka planda insanların bilmediği çok fazla şey dönüyor.
Evet.
Çok fazla gizli saklı kapaklı şeyler var ama bunların hepsi örtülüyor tabii ki. Hiçbir şekilde yü- gün üstüne doğmuyor.
Aynı şey Atatürkçü diye geçinenler için de geçerli tabii yani.
Tabii ki, tabii ki Atatürkçüyüz deyip de ilkelerini bilmeyen insanlar var. Saygılar yine de insanlara. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sen de bizim gibi düşünüyorsun değil mi abi?
Nasıl?
Sen de bizim gibi düşünüyorsun değil mi abi?
Sence öyle mi düşünüyorum? Ne dersin ha?
Evet.
Bilemeyiz artık. O sizin
Bence öyle.
Bilemezsiniz.
kendi içinizde bir fikir.
Görüntü, görüntü aldatmasın.
Bence öyle ama.
Tabii ki. Tabii ki.
O zaman dinle şimdi. Dinle, gelin o zaman yanımda durun.
Teşekkür ediyoruz.
Kapanışı sizinle yapıyorum. Hanımlar siz de gelin böyle. Kapanış yapacağım. Kapanış yapacağım. Hocam işte öğren- öğrenciler sizin öğrencileriniz değil herhalde değil mi? Biraz geniş al şöyle. Öğretmenlerimiz var burada, öğrencilerimiz. Bugün sorduğumuz soru neydi arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hafta içerisinde yaptığı açıklamalar vardı. Bu ev sahipleriyle ilgili vicdansızlıkla suçlamıştı. Sanki Sayın Erdoğan muhalefetmiş gibi. En son raddede de ümüklerini sıkacağız demişti. Sanki muhalefet lideriymiş gibi. Gerçekten şaşkınlık verici. Arada ne sordum? Diyanet'le ilgili. Diyanet'in iki bin yirmi dört bütçesi açıklanmış. yüzde yüz elli iki artış göstermiş. Peki artırılsın, kimsenin Diyanet'in gelirinde gözü yok.
Daha çok olsun. Tabii kolay değil. Zırhlı araca ihtiyacı var Diyanet İşleri Başkanı'nın. Peki öğretmenler ne olacak? Bu öğrenciler ne olacak? Milli eğitim ne olacak? Diğer kurumlar ne olacak? Onların da madem Diyanet'in artırılıyor, onların da artırılsın diye vatandaş da bunları söylüyor ki ben de böyle söylüyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sokaktaki adam sokağın nabzını tutmaya devam edecek. Nedir? Amacımız nedir? Vatandaşın nabzını tutmak. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Bundan sonraki video ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.